Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün son hafta geldi etkinlikte, yıl dönümünde son hafta geldi. Şimdi onunla ilgili bakacağız ama arkadaşlar ondan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Bu videoda hani son haftayı fullleyeceğiz ve Libertadores etkinliği geldi. Bunun da incelemesi kanalda olacak. Bu videodan sonra da gelir arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada ne var ne yok şimdi bütün paketleri açacağız. Paket açılışlarına ve etkinliğe geçmeden önce arkadaşlar ligimiz şu anda turnuva ve şampiyonalar başladı. Ligimize katılım sağlayabilirsiniz. Ligimizde de arkadaşlar arkadaşlarımız şu an yorumları yapıyor. Önerileri yapacağız. Bu videoda gelecek kardeşim, merak etmeyin. Ligimize katılım yapmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir gelelim. Artık son haftaya geldik. Yıl dönümü bitiyor. Haftaya perşembe bitmiş olacak. Yeni Libertadores geldi. Libertadores'e de bakacağız. Ama öncelikle şöyle bir ne var ne yok sömürelim abi. Yeni yumurtalarımız da geldi. Şimdi önce girişten bir başlayalım. Girişten şöyle bir şunu çekelim. üç yüz yıl dönümünü çekelim. Bayağı bir paket açılışı olacak bu videoda arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden böyle bir abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin abi. Şimdi ana bölümü zaten bitirdik. Ama yine de şöyle bir yumurta var mı ona bakalım. Yumurtamız yok, güzel. Ödüllere gelelim. Şimdi burada şu paketi de açacağız. doksan dokuzda yüz bir inşallah güzel bir oyuncu gelir. Şu an heyecan yaptım. Şu yumurtaları alalım. Ah be, top verdi. Ya yıl dönümü topunu şimdi mi veriyorsun? İlk hafta verirsin. Onu onunla oynarız. Şurada da var. Buradan ne veriyor? İyi, iyi. Kafi. Ya gösterdiğin oyuncu yola gitme ya. Şimdi şöyle bir şuradan başlayacağız. Hemen başlayalım. Galiba rastgele verecek bize. Abi sekiz yüz cevher falan çıkarsa güzel olur. Ve evet, ilk öncesi çöp geldi. Güzel. Ha böyle ha sırayla gideceğiz galiba. Ya da rastgele gidecek. Bakalım. Hepsini açacağız zaten. Şu on beş taneyi açacağız. Haydi. Aktarma üyesi geldi. Ha şuradaki gitti. Şöyle bir duralım da hepsi gözüksün. Şuna bir bakalım. Ha, çıkan bir daha çıkabiliyor. Ve evet yine oyuncu geldi. Bak yine bu geldi. Çıkan tekrar çıkabiliyor, o sıkıntı. Haydi bakalım. Şu an bütün şeyi harcayacağız yani burada. Çünkü on beş yapacağız. Oradan o paket açacağız. Haydi bakalım, hazır çekmiyorken de arkadaşlar bir abone olup like atarsanız. Vallahi çünkü çok iyi olur. Şu an ha, şuradaki geldi. Abi bir sekiz yüz cevher de güzel olur be. üç bin yaparız, bir de oradan paket açılışı yaparız. Onu da Libertadores'te yaparız, videosunda yaparız. Çünkü pakettekiler Libertadores oyuncuları arkadaşlar, haberiniz olsun. Köstebek toplarını Köstebek toplarını çalıyor ve jeton bırakıyor. Hadi. Bak buradaki oyuncular çaldı, jeton bıraktı. Ana.
Güzelmiş bak bu. Bazı şeyleri çalıyor ama abi çalmasın be koçum. Şimdi gider oradan Cevher'i çalar. Ben Cevher'i çıkartmam lazım. Ya hadi iki milyon geldi. Aa bak bu geldi. Yok bu gelmedi. Aynen o geldi galiba. iki milyon geldi. Köstebek geri gitti. Ben şu an bir cevher arıyorum ya. Şu cevher bir gelsin, şunu bir on beş diyelim. Hadi artık ya. Şu da yedi olmuş. Şunu on beş yapmamız lazım. Çok az kaldı. Haydi bakalım. Haydi cevher. Bak oyuncu paketi de istemem ya. Bir cevher yani. sekiz yüz cevher çıksa şu an arkadaşlar diğer video için de bir tane paket açılışı olacak yani. Libertadores etkinliğine bakacağız. O sıra bir tane de mağazadan paket yükletiriz. Ya da bu videoda yükletiriz. Sonlara doğru eğer ki izleyici çok izlerseniz sonlara doğru paket açılışı yapacağız, tamam. Bu videoda sekiz yüz cevher çıkarsa Libertadores'tan paket açılışını yapacağız hadi. Ama sekiz yüz cevherin tabii ki de çıkması lazım. Haydi bakalım. Haydi haydi. Daha bayağı bir paket açılışı yapacağız. Yani arada böyle bir gidiyor. Halbuki paket açacağız yani. yüz cevher verdi. Bir sekiz yüzü bekledim, yalan değil. Yani bir üç yüz daha versem, bir daha üç yüz versen ona da kafiyiz de bir sekiz yüz daha iyi olur gibi ya. Ya hadi arkadaşım ya. Arkadaşlar burayı ilerletiverin ya valla. Direkt ileriye geçin çünkü bayağı paket açılışı yapacağız. Video heba olmasın şu çekmediği yüzünden. Hele şükür yani. Bir paket getireceğim. Bunun üç yüz verdi. Ulan be, keşke başka bir şey isteseydim. üç yüz geldi, görüyor musun? Haydi bir sekiz yüz. Haydi bir sekiz yüz. Son üç tane kaldı arkadaşlar. üç tane daha açacağız. Oyuncu paketi verdi. Ne cevher verdi ya. Bundan bahsetmiyorum dostum. Şu sekiz yüzü bir ver bana. Hadi. Arkadaş son açışımız arkadaşlar, ona göre son. Cevher vermedi hala. Ve evet. Gıcık oyun cevher vermedi. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Şimdilik şunu mu açalım, yok. Önce bir şunu açalım. Haydi lan bari buradan iki cevher.
Evet, buradan da güzel. Şimdi doksan yedi ile yüz gen arası hazır mıyız abi? Haydi bismillah da kesinlikle doksan yedi gen gelecek de. Neyse bakalım. Gidelim yolumuza. Hadi kaleci. Kalecim de aslında doksan dokuzluk ver lan. Ya benimki de doksan yedilik zaten ya. Of. Neyse abi. Asıl olaycığımıza geliyoruz. Allah'ım. Lütfen Cruyff, Crush, Crush, Crush. Lütfen yüz bir, lütfen yüz bir ya. Vallahi billahi. Gözünü seveyim, gözünün yağını yiyeyim. Lütfen yüz bir ya. Hadi. Lütfen yüz bir. Lütfen yüz bir, lütfen yüz bir. Bu abone olup like atan bütün kardeşlerim için. Belçika. Kaleci. Bu ne? Uf! Tam da eksik olan kalecim doksan yedilikti ya. Tam eksik olan yere adamsın lan. Yani daha iyi oyuncular vardı da. Adamsın lan. Şimdi durun arkadaşlar. Şuradan da şunu bir alalım. Bir iki tane de oradan patlatalım. Hadi bir de Cevher verirse oradan. Bir de Libertadores'ten paket açarız. Kalecimiz de çıktı. Çok şu an mutlu oldum ha. Vallahi billahi. Aha iki yüz cevheri buradan kaptık. elli elli orada, elli de orada, dur lan dur. Bir iki yüz cevher ver lan hadi. Gen yükseltme videosu da <laughs> gelir herhalde. Bayağı güzel oldu bu. Genimiz de yükselir galiba. yüz bir kaleci ya. Kalecim var ya. Tek şu an en düşük kalecim vardı. doksan dokuzluktu. Şimdi gözünün yağını yiyeyim. F C Mobile. Yey. Yey. Sesimi duy. Haydi Cevher. Ya Cevher, Cevher. Cevher, Cevher, Cevher. Neyse abi ben onu Cevher bulurum ya diğer videoya kadar. O Libertadores videosu kesin gelir. Haberiniz olsun. O zamana kadar videoyu her türlü buluruz. Var ya şu an çok iyi oldu. Harbiden çok iyi oldu. Şuradan da bir... Aha burada da yumurta varmış ha. Burada doksan altılık ya. Yıl dönümü topluluk be falan filan. Aa bu oyuncularla bir de takas yapabiliriz ha. Takasa neler gelmiş ona da bir bakalım. Harbiden. Hadi şuradan Cevher diyeceğim de bunun cevher çok az. Haydi haydi haydi.
İyi iyi. Şimdi koçlarım. Burayla işimiz bitiyor. Takasa geliyoruz. Takasta neler gelmiş ona da bakarsam. Libertadores'le ilgili hiçbir şey gelmemiş. Peki şu an bunun takasını yapabiliyoruz da. Ne bileyim. Yapsak mı? Yapmasak mı? Şuna bakalım. Şununkini yapabiliyorsak belki. bir, iki, üç tane. Neyse sallayın ya. Yapmayalım. Günlük seçimleri yaparız. Oradan daha iyi olur yani. Günlük seçimler dönüş yaparız. En azından daha yüksek. Oha, yola gittik. İspanyol sağ kanat Paris Saint-Germain'den boom. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar, bu Libertadores etkinliği de kesinlikle gelecek. Haberiniz olsun yani, takipte kalın. Ona göre. Hadi görüşmek üzere. Gen yükseltme videosu da gelir.